Merhaba, iyi günler. Bugünkü konumuz nane. Nane deyince herkesin aklına zaten en bilinen şey yemeklerde kullanılıyor. Çay olarak kullanıyoruz. Her yerde naneyi kullanmaktayız. Özellikle Kafkasya'da efendim ayranın içerisinde nane ya da kedi nanesi kullanılmaktadır zaten. Çok da güzel bir tat vermektedir. Hoş bir şeyi vardır. Birçok gıdanın içerisinde de kullanılmaktadır. Biz naneyi daha çok nerede kullanırız? Nane en çok kullanıldığı yer vücudu toksinlerden arındırılmada etkin rol oynar. Ama en önemli kullandığı mide ve bağırsaklar. Midede ve bağırsakta oluşan gazların giderilmesinde etkin rol oynar. Nane demlemek vasıtasıyla içilir. Demlemek vasıtasıyla ya da yemeklerimizin içerisine efendim nane dökeriz. Yani nane şey olarak kekik, nane baharat olarak da kullanılır. Yani yemeklerimizde baharat olarak da kullanabiliriz. Aynı şekilde nane çayı olarak içilmesinde fayda vardır. Gün içerisinde 3-4 bardak nane çayının içimi mide gazlarının giderilmesinde, kabızlık varsa kabızlığın giderilmesinde, efendim bağırsaklarda oluşan bazı komplikasyonlar varsa bunların toksinlerden arındırılmasında etken rol oynar. Özellikle böbreklerin temizlenmesinde toksinlerden arınması fayda sağlar. Özellikle pankreas, efendim karaciğer, safra kesesi, dalak gibi rahatsızlıklar oluşan komplikasyonlarda hazırlanan karışımların içerisinde nane bulunmaktadır. Çünkü nane hem sakinleştirici özelliği bulunmaktadır. Keza bir taraftan da rahatlatıcı özelliği bulunmaktadır. Günümüzde yani çok geçmişten bugüne kadar artık nane herkesin birçok insan kişi bahçesinde, kenarda, sağda, solda ekmektedir. Ya da en kötü ihtimalle efendim nane her yerde kuru nane satılmaktadır zaten. Efendim bunları temin etmek daha çok kolay bir bunun temini. Çok büyük fayda sağlar. Nanenin mutlaka kullanılmasında, özellikle ödemlerin giderilmesinde gene keza çok büyük fayda sağlayacaktır. Rabbim tüm hastalarımıza acil şifa deva verir efendim. Saygılar.